Selamünaleyküm dostlar. Dışarıda az önce bir şey yaşadım. Ha? Arkadaşlar, gözlüğüm estetik cim. Resmen şey, ne diyor? Jimnastik işte. Şöyle yapanlar. Hop takılıyor arkadaşlar. Ben daha yeni denizde geldim. Valla Beşiktaş, Beşik. Arkadaşlar ağzıma sıçtım. Kusura bakmayın. Ben bir tuvalete gidip geleceğim. Selamünaleyküm dostlar, ben Emir Efe. Ne oldu? Ya olmuyor. Öyle. Selamünaleyküm dostlar. Ben Emir Efe. Emir Efe. Ne? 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 Dur arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika buradayım. İnşallah kapanmaz. Göçük. Nagolin fazla atlatırır. Popo salıyor. Kusura bakmayın. Allah Allah. Ha, şu kadar bitecek işte. Arkadaşlar çıktırım ve adam kaçırdı. Artık evimize gidemeyeceğiz. What the? Arkadaşlar çok sıkıntı bir hata yaşandı. Maalesef 2018'de abim hayatını kaybetti. Bir de en son komik bir şey yaşandı. O ne kız? Ne oluyor? Anne? Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Benim gözlüğüm estetik. Ne oluyor? Ne oluyor? Ters taktım. Düz takacağım. Ana gözlerim yanlış. İşte esnettik. Allah.
Videomuzu beğenmeyi, bu video sonuna kadarmış. Hastaneye gidecekmişiz. Hadi görüşürüz. Size bir.